Şimdi merhaba. Ee, bugün yine bir kepçe kulak yapacağız. Prominent ear diyoruz. Şimdi e, tabii daha önceki videolarımı izleyen hastalarım e, veya ben takip edenler bilirler. iki yüzden fazla teknik var. Ama ben kendi, e, bana göre de her cerrah kendi tekniğini geliştirmeli. Bizim de bir tekniğimiz var. Mantık şu. Şu kafatası arasında bir açı var gördüğünüz gibi. Kepçe kulak zaten böyle bir açılmadan kaynaklanıyor ve doğumsaldır. Sonradan oluşmaz. Biz bu açıyı ne yapacağız? Daraltacağız bu şekilde. Ve yaparken tekniğimizde şu var. Direnç noktalarını azaltarak yapacağız. Aksi halde dikiş atsak bile bu tabana, bak buradaki içeri doğru, kafatasına doğru atsak bile bu şekilde sonra kendisini bırakır bu. O yüzden direnç noktalarını yok ediyoruz. Bak burada buraya konka diyoruz. Şu bölgeye bakın böyle. Bu konkada direnç var değil mi? Bu direnci azaltacağım. Sonra nerede? Bakın burada. Sonra burada. Ve burada. Ve bu şekilde yapacağız. Olabildiğince birleştirmiş oluyoruz. Daha sonra bu kendisini böyle hafif bir şekilde bırakacak. üç dört ay sonra normale gelecek. Temel mantığı bu oluyor. Kepçe kulağın dediğim gibi doğumsal bir şeydir. Sonradan gelişen bir şey değildir. Herkesin bildiğinin, çoğu insanın zannettiğinin aksine. Ve genelde biz çocuk yaşta yaparız. Bu yaş genelde biraz hastamız geç yaşa kadar beklemiş. Şimdi merhaba. Ee, bugün yine bir kepçe kulak yapacağız. Prominent ear diyoruz. Şimdi e, tabii daha önceki videolarımı izleyen hastalarım e, veya ben takip edenler bilirler. iki yüzden fazla teknik var. Ama ben kendi, e, bana göre de her cerrah kendi tekniğini geliştirmeli. Bizim de bir tekniğimiz var. Mantık şu. Şu kafatası arasında bir açı var gördüğünüz gibi. Kepçe kulak zaten böyle bir açılmadan kaynaklanıyor ve doğumsaldır. Sonradan oluşmaz. Biz bu açıyı ne yapacağız? Daraltacağız bu şekilde. Ve yaparken tekniğimizde şu var. Direnç noktalarını azaltarak yapacağız. Aksi halde dikiş atsak bile bu tabana, bak buradaki içeri doğru, kafatasına doğru atsak bile bu şekilde sonra kendisini bırakır bu. O yüzden direnç noktalarını yok ediyoruz. Bak burada buraya konka diyoruz. Şu bölgeye bakın böyle. Bu konkada direnç var değil mi? Bu direnci azaltacağım. Sonra nerede? Bakın burada. Sonra burada. Ve burada. Ve bu şekilde yapacağız. Olabildiğince birleştirmiş oluyoruz. Daha sonra bu kendisini böyle hafif bir şekilde bırakacak. üç dört ay sonra normale gelecek. Temel mantığı bu oluyor. Kepçe kulağın dediğim gibi doğumsal bir şeydir. Sonradan gelişen bir şey değildir. Herkesin bildiğinin, çoğu insanın zannettiğinin aksine. Ve genelde biz çocuk yaşta yaparız. Bu yaş genelde biraz hastamız geç yaşa kadar beklemiş.
Şimdi merhaba. Ee, bugün yine bir kepçe kulak yapacağız. Prominent ear diyoruz. Şimdi e, tabii daha önceki videolarımı izleyen hastalarım e, veya ben takip edenler bilirler. iki yüzden fazla teknik var. Ama ben kendi, e, bana göre de her cerrah kendi tekniğini geliştirmeli. Bizim de bir tekniğimiz var. Mantık şu. Şu kafatası arasında bir açı var gördüğünüz gibi. Kepçe kulak zaten böyle bir açılmadan kaynaklanıyor ve doğumsaldır. Sonradan oluşmaz. Biz bu açıyı ne yapacağız? Daraltacağız bu şekilde. Ve yaparken tekniğimizde şu var. Direnç noktalarını azaltarak yapacağız. Aksi halde dikiş atsak bile bu tabana, bak buradaki içeri doğru, kafatasına doğru atsak bile bu şekilde sonra kendisini bırakır bu. O yüzden direnç noktalarını yok ediyoruz. Bak burada buraya konka diyoruz. Şu bölgeye bakın böyle. Bu konkada direnç var değil mi? Bu direnci azaltacağım. Sonra nerede? Bakın burada. Sonra burada. Ve burada. Ve bu şekilde yapacağız. Olabildiğince birleştirmiş oluyoruz. Daha sonra bu kendisini böyle hafif bir şekilde bırakacak. üç dört ay sonra normale gelecek. Temel mantığı bu oluyor. Kepçe kulağın dediğim gibi doğumsal bir şeydir. Sonradan gelişen bir şey değildir. Herkesin bildiğinin, çoğu insanın zannettiğinin aksine. Ve genelde biz çocuk yaşta yaparız. Bu yaş genelde biraz hastamız geç yaşa kadar beklemiş. Şimdi merhaba. Ee, bugün yine bir kepçe kulak yapacağız. Prominent ear diyoruz. Şimdi e, tabii daha önceki videolarımı izleyen hastalarım e, veya ben takip edenler bilirler. iki yüzden fazla teknik var. Ama ben kendi, e, bana göre de her cerrah kendi tekniğini geliştirmeli. Bizim de bir tekniğimiz var. Mantık şu. Şu kafatası arasında bir açı var gördüğünüz gibi. Kepçe kulak zaten böyle bir açılmadan kaynaklanıyor ve doğumsaldır. Sonradan oluşmaz. Biz bu açıyı ne yapacağız? Daraltacağız bu şekilde. Ve yaparken tekniğimizde şu var. Direnç noktalarını azaltarak yapacağız. Aksi halde dikiş atsak bile bu tabana, bak buradaki içeri doğru, kafatasına doğru atsak bile bu şekilde sonra kendisini bırakır bu. O yüzden direnç noktalarını yok ediyoruz. Bak burada buraya konka diyoruz. Şu bölgeye bakın böyle. Bu konkada direnç var değil mi? Bu direnci azaltacağım. Sonra nerede? Bakın burada. Sonra burada. Ve burada. Ve bu şekilde yapacağız. Olabildiğince birleştirmiş oluyoruz. Daha sonra bu kendisini böyle hafif bir şekilde bırakacak. üç dört ay sonra normale gelecek. Temel mantığı bu oluyor. Kepçe kulağın dediğim gibi doğumsal bir şeydir. Sonradan gelişen bir şey değildir. Herkesin bildiğinin, çoğu insanın zannettiğinin aksine. Ve genelde biz çocuk yaşta yaparız. Bu yaş genelde biraz hastamız geç yaşa kadar beklemiş.
Şimdi merhaba. Ee, bugün yine bir kepçe kulak yapacağız. Prominent ear diyoruz. Şimdi e, tabii daha önceki videolarımı izleyen hastalarım e, veya ben takip edenler bilirler. iki yüzden fazla teknik var. Ama ben kendi, e, bana göre de her cerrah kendi tekniğini geliştirmeli. Bizim de bir tekniğimiz var. Mantık şu. Şu kafatası arasında bir açı var gördüğünüz gibi. Kepçe kulak zaten böyle bir açılmadan kaynaklanıyor ve doğumsaldır. Sonradan oluşmaz. Biz bu açıyı ne yapacağız? Daraltacağız bu şekilde. Ve yaparken tekniğimizde şu var. Direnç noktalarını azaltarak yapacağız. Aksi halde dikiş atsak bile bu tabana, bak buradaki içeri doğru, kafatasına doğru atsak bile bu şekilde sonra kendisini bırakır bu. O yüzden direnç noktalarını yok ediyoruz. Bak burada buraya konka diyoruz. Şu bölgeye bakın böyle. Bu konkada direnç var değil mi? Bu direnci azaltacağım. Sonra nerede? Bakın burada. Sonra burada. Ve burada. Ve bu şekilde yapacağız. Olabildiğince birleştirmiş oluyoruz. Daha sonra bu kendisini böyle hafif bir şekilde bırakacak. üç dört ay sonra normale gelecek. Temel mantığı bu oluyor. Kepçe kulağın dediğim gibi doğumsal bir şeydir. Sonradan gelişen bir şey değildir. Herkesin bildiğinin, çoğu insanın zannettiğinin aksine. Ve genelde biz çocuk yaşta yaparız. Bu yaş genelde biraz hastamız geç yaşa kadar beklemiş. Şimdi merhaba. Ee, bugün yine bir kepçe kulak yapacağız. Prominent ear diyoruz. Şimdi e, tabii daha önceki videolarımı izleyen hastalarım e, veya ben takip edenler bilirler. iki yüzden fazla teknik var. Ama ben kendi, e, bana göre de her cerrah kendi tekniğini geliştirmeli. Bizim de bir tekniğimiz var. Mantık şu. Şu kafatası arasında bir açı var gördüğünüz gibi. Kepçe kulak zaten böyle bir açılmadan kaynaklanıyor ve doğumsaldır. Sonradan oluşmaz. Biz bu açıyı ne yapacağız? Daraltacağız bu şekilde. Ve yaparken tekniğimizde şu var. Direnç noktalarını azaltarak yapacağız. Aksi halde dikiş atsak bile bu tabana, bak buradaki içeri doğru, kafatasına doğru atsak bile bu şekilde sonra kendisini bırakır bu. O yüzden direnç noktalarını yok ediyoruz. Bak burada buraya konka diyoruz. Şu bölgeye bakın böyle. Bu konkada direnç var değil mi? Bu direnci azaltacağım. Sonra nerede? Bakın burada. Sonra burada. Ve burada. Ve bu şekilde yapacağız. Olabildiğince birleştirmiş oluyoruz. Daha sonra bu kendisini böyle hafif bir şekilde bırakacak. üç dört ay sonra normale gelecek. Temel mantığı bu oluyor. Kepçe kulağın dediğim gibi doğumsal bir şeydir. Sonradan gelişen bir şey değildir. Herkesin bildiğinin, çoğu insanın zannettiğinin aksine. Ve genelde biz çocuk yaşta yaparız. Bu yaş genelde biraz hastamız geç yaşa kadar beklemiş.
Şimdi merhaba. Ee, bugün yine bir kepçe kulak yapacağız. Prominent ear diyoruz. Şimdi e, tabii daha önceki videolarımı izleyen hastalarım e, veya ben takip edenler bilirler. iki yüzden fazla teknik var. Ama ben kendi, e, bana göre de her cerrah kendi tekniğini geliştirmeli. Bizim de bir tekniğimiz var. Mantık şu. Şu kafatası arasında bir açı var gördüğünüz gibi. Kepçe kulak zaten böyle bir açılmadan kaynaklanıyor ve doğumsaldır. Sonradan oluşmaz. Biz bu açıyı ne yapacağız? Daraltacağız bu şekilde. Ve yaparken tekniğimizde şu var. Direnç noktalarını azaltarak yapacağız. Aksi halde dikiş atsak bile bu tabana, bak buradaki içeri doğru, kafatasına doğru atsak bile bu şekilde sonra kendisini bırakır bu. O yüzden direnç noktalarını yok ediyoruz. Bak burada buraya konka diyoruz. Şu bölgeye bakın böyle. Bu konkada direnç var değil mi? Bu direnci azaltacağım. Sonra nerede? Bakın burada. Sonra burada. Ve burada. Ve bu şekilde yapacağız. Olabildiğince birleştirmiş oluyoruz. Daha sonra bu kendisini böyle hafif bir şekilde bırakacak. üç dört ay sonra normale gelecek. Temel mantığı bu oluyor. Kepçe kulağın dediğim gibi doğumsal bir şeydir. Sonradan gelişen bir şey değildir. Herkesin bildiğinin, çoğu insanın zannettiğinin aksine. Ve genelde biz çocuk yaşta yaparız. Bu yaş genelde biraz hastamız geç yaşa kadar beklemiş. Şimdi merhaba. Ee, bugün yine bir kepçe kulak yapacağız. Prominent ear diyoruz. Şimdi e, tabii daha önceki videolarımı izleyen hastalarım e, veya ben takip edenler bilirler. iki yüzden fazla teknik var. Ama ben kendi, e, bana göre de her cerrah kendi tekniğini geliştirmeli. Bizim de bir tekniğimiz var. Mantık şu. Şu kafatası arasında bir açı var gördüğünüz gibi. Kepçe kulak zaten böyle bir açılmadan kaynaklanıyor ve doğumsaldır. Sonradan oluşmaz. Biz bu açıyı ne yapacağız? Daraltacağız bu şekilde. Ve yaparken tekniğimizde şu var. Direnç noktalarını azaltarak yapacağız. Aksi halde dikiş atsak bile bu tabana, bak buradaki içeri doğru, kafatasına doğru atsak bile bu şekilde sonra kendisini bırakır bu. O yüzden direnç noktalarını yok ediyoruz. Bak burada buraya konka diyoruz. Şu bölgeye bakın böyle. Bu konkada direnç var değil mi? Bu direnci azaltacağım. Sonra nerede? Bakın burada. Sonra burada. Ve burada. Ve bu şekilde yapacağız. Olabildiğince birleştirmiş oluyoruz. Daha sonra bu kendisini böyle hafif bir şekilde bırakacak. üç dört ay sonra normale gelecek. Temel mantığı bu oluyor. Kepçe kulağın dediğim gibi doğumsal bir şeydir. Sonradan gelişen bir şey değildir. Herkesin bildiğinin, çoğu insanın zannettiğinin aksine. Ve genelde biz çocuk yaşta yaparız. Bu yaş genelde biraz hastamız geç yaşa kadar beklemiş.
Şimdi merhaba. Ee, bugün yine bir kepçe kulak yapacağız. Prominent ear diyoruz. Şimdi e, tabii daha önceki videolarımı izleyen hastalarım e, veya ben takip edenler bilirler. iki yüzden fazla teknik var. Ama ben kendi, e, bana göre de her cerrah kendi tekniğini geliştirmeli. Bizim de bir tekniğimiz var. Mantık şu. Şu kafatası arasında bir açı var gördüğünüz gibi. Kepçe kulak zaten böyle bir açılmadan kaynaklanıyor ve doğumsaldır. Sonradan oluşmaz. Biz bu açıyı ne yapacağız? Daraltacağız bu şekilde. Ve yaparken tekniğimizde şu var. Direnç noktalarını azaltarak yapacağız. Aksi halde dikiş atsak bile bu tabana, bak buradaki içeri doğru, kafatasına doğru atsak bile bu şekilde sonra kendisini bırakır bu. O yüzden direnç noktalarını yok ediyoruz. Bak burada buraya konka diyoruz. Şu bölgeye bakın böyle. Bu konkada direnç var değil mi? Bu direnci azaltacağım. Sonra nerede? Bakın burada. Sonra burada ve burada. Ve bu şekilde yapacağız. Olabildiğince birleştirmiş oluyoruz. Daha sonra bu kendisini böyle hafif bir şekilde bırakacak. üç dört ay sonra normale gelecek. Temel mantığı bu oluyor. Kepçe kulağın dediğim gibi doğumsal bir şeydir. Sonradan gelişen bir şey değildir. Herkesin bildiğinin, çoğu insanın zannettiğinin aksine. Ve genelde biz çocuk yaşta yaparız. Bu yaş genelde biraz hastamız geç yaşa kadar beklemiş. Şimdi merhaba. Ee, bugün yine bir kepçe kulak yapacağız. Prominent ear diyoruz. Şimdi e, tabii daha önceki videolarımı izleyen hastalarım e, veya ben takip edenler bilirler. iki yüzden fazla teknik var. Ama ben kendi, e, bana göre de her cerrah kendi tekniğini geliştirmeli. Bizim de bir tekniğimiz var. Mantık şu. Şu kafatası arasında bir açı var gördüğünüz gibi. Kepçe kulak zaten böyle bir açılmadan kaynaklanıyor ve doğumsaldır. Sonradan oluşmaz. Biz bu açıyı ne yapacağız? Daraltacağız bu şekilde. Ve yaparken tekniğimizde şu var. Direnç noktalarını azaltarak yapacağız. Aksi halde dikiş atsak bile bu tabana, bak buradaki içeri doğru, kafatasına doğru atsak bile bu şekilde sonra kendisini bırakır bu. O yüzden direnç noktalarını yok ediyoruz. Bak burada buraya konka diyoruz. Şu bölgeye bakın böyle. Bu konkada direnç var değil mi? Bu direnci azaltacağım. Sonra nerede? Bakın burada. Sonra burada ve burada. Ve bu şekilde yapacağız. Olabildiğince birleştirmiş oluyoruz. Daha sonra bu kendisini böyle hafif bir şekilde bırakacak. üç dört ay sonra normale gelecek. Temel mantığı bu oluyor. Kepçe kulağın dediğim gibi doğumsal bir şeydir. Sonradan gelişen bir şey değildir. Herkesin bildiğinin, çoğu insanın zannettiğinin aksine. Ve genelde biz çocuk yaşta yaparız. Bu yaş genelde biraz hastamız geç yaşa kadar beklemiş.
Şimdi merhaba. Ee, bugün yine bir kepçe kulak yapacağız. Prominent ear diyoruz. Şimdi e, tabii daha önceki videolarımı izleyen hastalarım e, veya ben takip edenler bilirler. iki yüzden fazla teknik var. Ama ben kendi, e, bana göre de her cerrah kendi tekniğini geliştirmeli. Bizim de bir tekniğimiz var. Mantık şu. Şu kafatası arasında bir açı var gördüğünüz gibi. Kepçe kulak zaten böyle bir açılmadan kaynaklanıyor ve doğumsaldır. Sonradan oluşmaz. Biz bu açıyı ne yapacağız? Daraltacağız bu şekilde. Ve yaparken tekniğimizde şu var. Direnç noktalarını azaltarak yapacağız. Aksi halde dikiş atsak bile bu tabana, bak buradaki içeri doğru, kafatasına doğru atsak bile bu şekilde sonra kendisini bırakır bu. O yüzden direnç noktalarını yok ediyoruz. Bak burada buraya konka diyoruz. Şu bölgeye bakın böyle. Bu konkada direnç var değil mi? Bu direnci azaltacağım. Sonra nerede? Bakın burada. Sonra burada. Ve burada. Ve bu şekilde yapacağız. Olabildiğince birleştirmiş oluyoruz. Daha sonra bu kendisini böyle hafif bir şekilde bırakacak. üç dört ay sonra normale gelecek. Temel mantığı bu oluyor. Kepçe kulağın dediğim gibi doğumsal bir şeydir. Sonradan gelişen bir şey değildir. Herkesin bildiğinin, çoğu insanın zannettiğinin aksine. Ve genelde biz çocuk yaşta yaparız. Bu yaş genelde biraz hastamız geç yaşa kadar beklemiş. Şimdi merhaba. Ee, bugün yine bir kepçe kulak yapacağız. Prominent ear diyoruz. Şimdi e, tabii daha önceki videolarımı izleyen hastalarım e, veya ben takip edenler bilirler. iki yüzden fazla teknik var. Ama ben kendi, e, bana göre de her cerrah kendi tekniğini geliştirmeli. Bizim de bir tekniğimiz var. Mantık şu. Şu kafatası arasında bir açı var gördüğünüz gibi. Kepçe kulak zaten böyle bir açılmadan kaynaklanıyor ve doğumsaldır. Sonradan oluşmaz. Biz bu açıyı ne yapacağız? Daraltacağız bu şekilde. Ve yaparken tekniğimizde şu var. Direnç noktalarını azaltarak yapacağız. Aksi halde dikiş atsak bile bu tabana, bak buradaki içeri doğru, kafatasına doğru atsak bile bu şekilde sonra kendisini bırakır bu. O yüzden direnç noktalarını yok ediyoruz. Bak burada buraya konka diyoruz. Şu bölgeye bakın böyle. Bu konkada direnç var değil mi? Bu direnci azaltacağım. Sonra nerede? Bakın burada. Sonra burada. Ve burada. Ve bu şekilde yapacağız. Olabildiğince birleştirmiş oluyoruz. Daha sonra bu kendisini böyle hafif bir şekilde bırakacak. üç dört ay sonra normale gelecek. Temel mantığı bu oluyor. Kepçe kulağın dediğim gibi doğumsal bir şeydir. Sonradan gelişen bir şey değildir. Herkesin bildiğinin, çoğu insanın zannettiğinin aksine. Ve genelde biz çocuk yaşta yaparız. Bu yaş genelde biraz hastamız geç yaşa kadar beklemiş.
Şimdi merhaba. Ee, bugün yine bir kepçe kulak yapacağız. Prominent ear diyoruz. Şimdi e, tabii daha önceki videolarımı izleyen hastalarım e, veya ben takip edenler bilirler. iki yüzden fazla teknik var. Ama ben kendi, e, bana göre de her cerrah kendi tekniğini geliştirmeli. Bizim de bir tekniğimiz var. Mantık şu. Şu kafatası arasında bir açı var gördüğünüz gibi. Kepçe kulak zaten böyle bir açılmadan kaynaklanıyor ve doğumsaldır. Sonradan oluşmaz. Biz bu açıyı ne yapacağız? Daraltacağız bu şekilde. Ve yaparken tekniğimizde şu var. Direnç noktalarını azaltarak yapacağız. Aksi halde dikiş atsak bile bu tabana, bak buradaki içeri doğru, kafatasına doğru atsak bile bu şekilde sonra kendisini bırakır bu. O yüzden direnç noktalarını yok ediyoruz. Bak burada buraya konka diyoruz. Şu bölgeye bakın böyle. Bu konkada direnç var değil mi? Bu direnci azaltacağım. Sonra nerede? Bakın burada. Sonra burada ve burada. Ve bu şekilde yapacağız. Olabildiğince birleştirmiş oluyoruz. Daha sonra bu kendisini böyle hafif bir şekilde bırakacak. üç dört ay sonra normale gelecek. Temel mantığı bu oluyor. Kepçe kulağın dediğim gibi doğumsal bir şeydir. Sonradan gelişen bir şey değildir. Herkesin bildiğinin, çoğu insanın zannettiğinin aksine. Ve genelde biz çocuk yaşta yaparız. Bu yaş genelde biraz hastamız geç yaşa kadar beklemiş. Şimdi merhaba. Ee, bugün yine bir kepçe kulak yapacağız. Prominent ear diyoruz. Şimdi e, tabii daha önceki videolarımı izleyen hastalarım e, veya ben takip edenler bilirler. iki yüzden fazla teknik var. Ama ben kendi, e, bana göre de her cerrah kendi tekniğini geliştirmeli. Bizim de bir tekniğimiz var. Mantık şu. Şu kafatası arasında bir açı var gördüğünüz gibi. Kepçe kulak zaten böyle bir açılmadan kaynaklanıyor ve doğumsaldır. Sonradan oluşmaz. Biz bu açıyı ne yapacağız? Daraltacağız bu şekilde. Ve yaparken tekniğimizde şu var. Direnç noktalarını azaltarak yapacağız. Aksi halde dikiş atsak bile bu tabana, bak buradaki içeri doğru, kafatasına doğru atsak bile bu şekilde sonra kendisini bırakır bu. O yüzden direnç noktalarını yok ediyoruz. Bak burada buraya konka diyoruz. Şu bölgeye bakın böyle. Bu konkada direnç var değil mi? Bu direnci azaltacağım. Sonra nerede? Bakın burada. Sonra burada ve burada. Ve bu şekilde yapacağız. Olabildiğince birleştirmiş oluyoruz. Daha sonra bu kendisini böyle hafif bir şekilde bırakacak. üç dört ay sonra normale gelecek. Temel mantığı bu oluyor. Kepçe kulağın dediğim gibi doğumsal bir şeydir. Sonradan gelişen bir şey değildir. Herkesin bildiğinin, çoğu insanın zannettiğinin aksine. Ve genelde biz çocuk yaşta yaparız. Bu yaş genelde biraz hastamız geç yaşa kadar beklemiş.
Şimdi merhaba. Ee, bugün yine bir kepçe kulak yapacağız. Prominent ear diyoruz. Şimdi e, tabii daha önceki videolarımı izleyen hastalarım e, veya ben takip edenler bilirler. iki yüzden fazla teknik var. Ama ben kendi, e, bana göre de her cerrah kendi tekniğini geliştirmeli. Bizim de bir tekniğimiz var. Mantık şu. Şu kafatası arasında bir açı var gördüğünüz gibi. Kepçe kulak zaten böyle bir açılmadan kaynaklanıyor ve doğumsaldır. Sonradan oluşmaz. Biz bu açıyı ne yapacağız? Daraltacağız bu şekilde. Ve yaparken tekniğimizde şu var. Direnç noktalarını azaltarak yapacağız. Aksi halde dikiş atsak bile bu tabana, bak buradaki içeri doğru, kafatasına doğru atsak bile bu şekilde sonra kendisini bırakır bu. O yüzden direnç noktalarını yok ediyoruz. Bak burada buraya konka diyoruz. Şu bölgeye bakın böyle. Bu konkada direnç var değil mi? Bu direnci azaltacağım. Sonra nerede? Bakın burada. Sonra burada. Ve burada. Ve bu şekilde yapacağız. Olabildiğince birleştirmiş oluyoruz. Daha sonra bu kendisini böyle hafif bir şekilde bırakacak. üç dört ay sonra normale gelecek. Temel mantığı bu oluyor. Kepçe kulağın dediğim gibi doğumsal bir şeydir. Sonradan gelişen bir şey değildir. Herkesin bildiğinin, çoğu insanın zannettiğinin aksine. Ve genelde biz çocuk yaşta yaparız. Bu yaş genelde biraz hastamız geç yaşa kadar beklemiş. Şimdi merhaba. Ee, bugün yine bir kepçe kulak yapacağız. Prominent ear diyoruz. Şimdi e, tabii daha önceki videolarımı izleyen hastalarım e, veya ben takip edenler bilirler. iki yüzden fazla teknik var. Ama ben kendi, e, bana göre de her cerrah kendi tekniğini geliştirmeli. Bizim de bir tekniğimiz var. Mantık şu. Şu kafatası arasında bir açı var gördüğünüz gibi. Kepçe kulak zaten böyle bir açılmadan kaynaklanıyor ve doğumsaldır. Sonradan oluşmaz. Biz bu açıyı ne yapacağız? Daraltacağız bu şekilde. Ve yaparken tekniğimizde şu var. Direnç noktalarını azaltarak yapacağız. Aksi halde dikiş atsak bile bu tabana, bak buradaki içeri doğru, kafatasına doğru atsak bile bu şekilde sonra kendisini bırakır bu. O yüzden direnç noktalarını yok ediyoruz. Bak burada buraya konka diyoruz. Şu bölgeye bakın böyle. Bu konkada direnç var değil mi? Bu direnci azaltacağım. Sonra nerede? Bakın burada. Sonra burada. Ve burada. Ve bu şekilde yapacağız. Olabildiğince birleştirmiş oluyoruz. Daha sonra bu kendisini böyle hafif bir şekilde bırakacak. üç dört ay sonra normale gelecek. Temel mantığı bu oluyor. Kepçe kulağın dediğim gibi doğumsal bir şeydir. Sonradan gelişen bir şey değildir. Herkesin bildiğinin, çoğu insanın zannettiğinin aksine. Ve genelde biz çocuk yaşta yaparız. Bu yaş genelde biraz hastamız geç yaşa kadar beklemiş.